Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Buyurun.
Zahmet oldu.
Ne demek efendim? Taş attık da kolumuz mu yoruldu?
Peki.
Efendim abi.
Dikkatli kullanın ha.
Merak etme abi.
Yo, ben merak etmiyorum zaten. Kız kardeşim sana emanet. Sen merak et bundan sonra. Kılına zarar gelirse hiç geri dönme artık. Arabayla birlikte at kendini bir uçurumdan aşağı.
Baş üstüne abi.
Çok geç kalmayın.
Tamam abi.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi be.
İdil. Zarif Oto Yıkama.
Ali merhaba, ben İdil.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çalışıyoruz işte.
Kolay gelsin. Aradığında ben dersteydim, kusura bakma cevap veremedim.
Önemli değil. Sen meşgule düşürünce tahmin ettim derste olduğunu.
Dün gece ne yaptın benden sonra?
Hiçbir şey yapmadım. Eve gelip yattım, uyudum hemen.
İyi yapmışsın. Zor bir geceydi senin için.
Öyleydi gerçekten.
Beyler, beni bir iki saat idare edersiniz herhalde, değil mi?
Nereye gidiyorsun lan?
Ya sevgilimi okul çıkışından alıp biraz gezdireceğim de.
Sen yakında arabanın arkasına liselim diye de yazdırırsın artık.
Ne lisesi lan? Üniversite 2'ye gidiyor kız.
Aa, amma da büyükmüş canım.
Lan! Sus! Sus!
Bu akşam ne yapıyorsun İdil?
Hiçbir şey. Bir planım yok. Bugün cuma değil mi?
Evet, yarın okul yok. Tatilsin sanırım.
Evet öyleyim.
Sinemaya gidelim mi İdil?
Olur.
Harika.
Hangi filme gideceğiz peki?
O sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet.
Peki tamam. Hangi sinemada buluşalım?
Asıl o daha büyük sürpriz işte.
Anlamadım.
Akşam üzeri saat 5 gibi buraya gelir misin?
Buraya derken?
Benim iş yerime yani. Önce bir şeyler yeriz. Seni iş arkadaşlarımla tanıştırırım. Sonra buradan da sinemaya geçeriz.
İyi tamam. Adresi alayım.
Tamam. Veriyorum.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Güzelsin güzelsin çok, şirinsin aslında yok. Demek haksızlık sana ama çok güzelsin güzelsin çok
Niye durduk? Hadi geç sen kullan birazcık.
Nasıl kullanacağım ki?
Ya ne var canım, ben göstereceğim sana. Hadi kalk.
Peki.
Ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Sırf bu yüzden,
Evet. Şimdi önce aynaları bir kontrol edelim.
Tamam.
Ay yo yo yo, öyle değil, öyle değil. Arkayı göreceğin şekilde, yolu göreceğin şekilde.
Ay çok affedersin.
Yok canım, ne olacak? Bunlar iyi mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman başlayalım. Şimdi önce debriyaja bas. Hayır hayır hayır, şu soldaki.
Debriyaj hangisi?
Sol sol. Evet. Hayır, o fren. Tamam.
Şu.
Tamamen bas. Şimdi vitesi tak bakalım. Bire geçir yani. Bakalım. Bire takıyoruz.
Güzelsin güzelsin çok, özelsin aslında yok. Demek haksızlık sana ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın
Evet, başlayabiliriz.
Çalıştırdım.
Heh. Tamam. Evet, çok güzel. Evet, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet, harika. Gayet iyi gidiyoruz, evet. Hop hop hop.
Merak etme.
Aman.
Korkma sakın.